Türklerin vitamin D reseptöründe problem var, D vitamini emiliminde sorun var. E, ve bu genetik bir durum. Türkiye'de de bu disleksili çocukların sayısı çok fazla.
Pek çok parlak fikir hayata geçmeyi bekliyor. Bu fikirler yatırımcılarını arıyor. Seri E'de başarılı yatırımları ve Türkiye'nin en büyük startup yatırımcılarını sizlerle buluşturuyoruz. Ben C N B C Dijital Yayın Yönetmeni Barış Erkaya. Seri E'de bugünkü konuğumuz Auto Train Brain kurucusu Günet Eroğlu. Auto Train Brain aslında bir nöroteknoloji girişimi. Hikayesini önce sizden dinleyerek başlayalım. Hoş geldiniz öncelikle. Sizin bu girişimcilik öykünüzü nasıl başladığından yola çıkarsak bir anlatabilir misiniz bize?
Tabii ki hiç aklımda nöroteknoloji konusunda bir şirket girişiminde bulunmak yoktu. Kayseri doğumluyum. beş yaşında okumayı yazmayı söktüm. Kayseri Lisesi mezunuyum. Sonra Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği ve Matematik Çift Anadal mezunuyum. Sonra yurt dışına gittim. Oxford Üniversitesi'nde master yaptım bilgisayar bilimi üzerine ve Türkiye'ye döndüm e, ve Etibank'ta mecbur hizmetimi gerçekleştirdim iki yıl boyunca. Finansla başladım ve finansla devam etti hayatım. Ta ki evlenip çocuk sahibi olana kadar. Okula başladığında üstün zeka tanısı aldı ama aynı zamanda da disleksi, öğrenme güçlüğü olabilir tanısı aldı. Sonra bu konuda bir çözüm geliştirmeye karar verdim. Zaten işimi gücümü bırakmış, erken emekli olmuş ve sırf bu işle uğraşmaya başlamış. Çünkü biliyordum ki çocuğum ne kadar küçükken bu işi bertaraf edebilirsem o kadar hızlı bir şekilde hayata adapte olacak. E çünkü beyin plastisitesi sıfır altı yaş arasında, yedi yaş arasında en yüksek. Yaş büyüdükçe daha azalıyor. O yüzden de bir an önce bunları bertaraf etmek gerekiyor. Nöro geri bildirimle bu dönemde tanıştım. Oğlum da uygulandı ve iki ayda çok büyük gelişme gösterdi. Notlar altmış beşlerden seksen beşlere çıktı. Okulda uğradığı zorbalıklar azaldı. Okuma yazmayı söktü. Derken ben bu işi daha nasıl geliştirebilirim? Çünkü nöro geri bildirim hem insanların bilmediği, ulaşamadıkları bir alan. Bu konuda daha iyi bir çözüm geliştirebilir miyim diye doktora çalışmasına başladım. Sabancı Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliğine bir hayli geç bir yaşta başladım, kırk sekiz yaşında. Doktora da gerçekten Auto Train Brain'in temelleri atıldı. Etik kurul onaylarını aldık. Doktorların gözetiminde klinik çalışmalarımızı gerçekleştirdik. İki tane klinik çalışma yaptık. on altı tane yayın, bilimsel yayın, akademik yayın ortaya çıkardık. Auto Train Brain'i insanların kullanımına sunduk. iki bin on yedide TÜBİTAK bin beş yüz on iki ile kuruldu firmamız. TÜBİTAK'tan bin beş yüz yedi, KOSGEB'den yine çeşitli destekler aldık.
D C P bize yatırım yaptı o dönemde ve şirketimizin ilk kurulumu gerçekleşmiş oldu.
Siz bunu bir deneyimlediniz zaten kendi hayatınızda. O zaman nasıl bir çözümle bu yapılıyordu? Mesela sizin yaptığınız uygulamaya nasıl ulaşabilmiştiniz? Ve o pazarda o sırada bunu ihtiyacını karşılayacak daha geniş kapsamlı bir ürün yok muydu? Nasıl bu işin bir teknolojik girişime dönüşebileceğini fark ettiniz?
Evet, e, o dönemde özel eğitim, rehabilitasyon uygulanıyordu. Disleksi aslında bir hastalık olarak görülmüyor.
Hı hı.
E, zaten hani doktorların çok fazla ilgilenmedikleri bir alan. Çünkü hastalık olarak görülmüyor. Özel eğitime gönderiliyor. Herhangi bir ilacı da yok. İlaç olmadığı için de uzunca bir süre eğitim verilmesi gerekiyor. Ve bu süre çok uzun. dört beş yıl sürüyor. Ve bunu çocuğu götürüp getirmeniz gerekiyor. yedi yaşındaki bir çocuğa sende bir bozukluk var diye özel eğitime götürüyorsunuz, getiriyorsunuz. Yani bitmek bilmeyen ve ilerlemenin çok yavaş gözlendiği bir durum. Çocuk hani okumaya çalışıyor, dakikada elli kelime zor okuyabiliyor. Ben o zamanlar derdim ki hani ileride hadi okulları falan geçtik, trafik lambalarını ya da trafik işaretlerini falan öğrenip acaba, e, sürebilecek mi bir araba, e, gibi düşünüyordum. Neyse ki o şükür o günleri atlattık yani. Ortaokula geldiğinde iki yüz elli dokuzu bulmuştu dakikada okuma hızı. Yani okuma, okuduğunu anlama, yazma gibi önemli becerilerde ki bu çocuk için çok önemli bir durum. K on iki zorunlu bir de yani okulları da, e, zorunlu olarak gidip bitirmeniz gereken bir durum. Anneler çok yıpranıyor bu süreçte, çok uzun sürdüğü için. Nöroteknoloji çözümü olarak evet, nöro geri bildirim daha çok Amerika ve Avrupa tabanlı, daha büyük yerlerde uygulanan ve çok pahalı bir yöntem sonuç itibariyle ve bu pahalı yöntemi insanların ulaşabileceği basitliğe, daha az karmaşık çözüme dönüştürebilmek ve özellikle annelerin evde uygulayabilecekleri bir çözüme dönüştürmek istedim. Çünkü en çok bu sıkıntıyı anneler çekiyor. Götürüp getirmek bir yerlere de sıkıntı ve maliyetli.
Çok doğru.
Ve bunu nasıl evde çözebiliriz? Annelerin anlayabileceği şekilde nasıl çözebiliriz? Bütün annelerimizin bizim çözümümüzü kullanabildiğini görmek beni çok mutlu ediyor.
Türkiye ve dünyada ne kadar böyle nöro gelişimsel farklılığa sahip bir birey var? Bununla ilgili bir istatistik tutuluyor mu?
O kadar çok ki belki de toplumda yanı başımızdaki insanlarda da hani bu durumlar gözleniyor. Bir jenerasyon öncesi daha şanslıydı tabii ki. Çünkü dünyanın toksik yükü daha azdı. Hem hava kirliliği hem gıda, tükettiğimiz gıdalar anlamında hem daha az teknoloji kullanıyordu ve son derece daha iyi bir noktadaydık.
Hem teknoloji.
Ama şu anki toplumun düzenine baktığımızda gıdada zaten bir kriz var biliyorsunuz. Hava kirliliği keza öyle büyük şehirlerde. İnsanların stres seviyeleri çok yüksek ve teknoloji kullanımı da bu, ııı, stres seviyesini artırıyor aslında insanın üzerindeki.
Hı hı.
Ve insanların genleri de bu değişen coğrafyaya, değişen durumlara hızlı bir şekilde adapte olamıyor. Genlerimiz o kadar hızlı bir şekilde mutasyona uğramıyor. Mesela Türklerin vitamin D reseptöründe problem var. D vitamini emiliminde sorun var. E, ve bu genetik bir durum. Türkiye'de de bu disleksili çocukların sayısı çok fazla. Sorunuza geri dönecek olursam, hani sayılardan bahsedecek olursak disleksi bütün dünyada yüzde on. Türkiye'de yüzde beş olarak sayılıyor. Çünkü Türkçe ortografik bir dil, daha kolay öğrenilebiliyor.
Hı hı.
İngilizce gibi değil. Onun için disleksili olma, tanı alma olasılığınız düşüyor. Ama aynı altyapı yine de var.
Peki insanoğlu tam olarak nasıl bu hale geldi? Neden bu hale geldi?
Evet, endüstriyel devrim yirmi, yirminci yüzyılında başlayan fabrikalaşma, ondan sonra da yani yirmi birinci yüzyıl yüksek teknoloji ve gıda krizinin oluşması, gıda altyapısının değişimi bunları tetikledi demek lazım. Şimdi artık dünyanın da bir resete ihtiyacı var. Hani hepimiz resetlenmeye ihtiyacımız var. Ama tabii bu çocuklar dünyaya gelmiş durumdalar. Bu kadar toksik yükü olan bir dünyaya gelmiş durumdalar ve bunları hızlı bir şekilde rehabilite edip hayatta kalabilmeleri, daha iyi bir noktaya ulaşabilmeleri için he-, hepimiz, e, çalışmak zorundayız.
Tam olarak bu girişime konu olan teknolojiden biraz bahsedebilir misiniz? Nasıl, nasıl bir şey ta- tahayyül etmeliyiz? Gözümüzde nasıl bir şey canlanmalı?
Evet, bu teknoloji aslında, e, yani işin felsefesini de yapacak olursak, e, bir beyin bilgisayar arayüzü. Yani normalde bir bilgisayarla biz nasıl klavye kullanarak veya mouse kullanarak etkileşime giriyoruz? Burada sonuçta kendi beynimizin gücüyle, beynimizi kullanarak, e, bir mobil uygulamanın arayüzüyle etkileşime giriyoruz ve onu yönlendiriyoruz. Onu yönlendirdikçe de beynimiz daha çok gelişiyor demek lazım. on dört kanallı bir başlığımız var. O başlıktan kesinlikle elektrik sinyali gerisin geriye vermiyoruz. Sadece okumak için kullanıyoruz ve beynimizin oluşturmuş olduğu elektrik sinyallerini okuyoruz. Cep telefonuna aktarıyoruz. Orada normal insanlarınkiyle karşılaştırıyoruz. Farklı olan bölgeleri daha iyi bir noktaya getirebilmek için görsel ve işitsel cep telefonu üzerinden geri bildirim veriyoruz. İnsan beyni aslında bu geri bildirimlerle çok hızlı bir şekilde kendisini yeniden formatlayabilir, yeniden düzenleyebilir bir durumda. Aslında mucize burada kendi beynimizin kapasitesi.
Hı hı.
Ee, çok az bir bölümünü kullanıyoruz zaten beynimizin. Kendi kendini iyileştirme yeteneğine de sahip. Yani dışarıdan bir yiyecek, bir enerji veya başka bir şey vermeseniz de o kendi kendisini düzenleme kapasitesine sahip çok gelişkin, sınırları keşfedilmemiş bir büyük ve en önemli organımız zaten.
Rakibiniz var mı şu anda bu alanda Türkiye'de?
Türkiye'de bizimle aynı işi yapan disleksi, öğrenme güçlükleri konusunda bu kadar etkili bir çözüm sunan başka bir rakibimiz yok. Dikkat eksiği hiperaktivite konusunda nöro geri bildirim F D A onaylıdır. Yani bütün Amerika'da buna benzer sistemler vardır. Bizim normal nöro geri bildirim çözümlerinden farkımız on dört kanaldan bu elektrik sinyallerini okuyabilmemiz ve eş zamanlı bir nöro geri bildirim algoritmasını yapay zeka ile birlikte uygulayabilmemiz. Benzerleri sıfır nokta otuz üç etkinlik seviyesindeyken bizim etkinlik seviyemiz sıfır nokta seksen sekiz. O yüzden de dört yıl süren bu özel eğitim süreçlerini üç, altı, dokuz ay gibi çok daha kısa bir süreye indirebiliyoruz.
Benzerlerinden kastınız global benzerleri bu durumda.
Evet, global.
O zaman sizin aslında bu girişiminizin hedefi biraz daha uluslararası.
Evet.
Doğru mu?
Evet, aslında bu girişim Türkiye'de ortaya çıkan bir girişim. E, klinik çalışmaları Türkiye'de yapılmış durumda. Ama biz şu anda bir global, e, piyasaya da adım atmış durumdayız. Amerika'da da şirketimiz kuruldu, e, ve şu andaki yöneticilerimizin bir bölümü de, e, Amerikalı kendileri. Ve biz global bir oyuncu olmak üzere kendimizi bu piyasalara hazırlıyoruz. Neden olmasın? Çünkü bu bir yazılım. Bu yazılımı download edip cep telefonunuzda kullanıyorsunuz bir başlıkla birlikte. Türkiye'de kullanıldığı gibi bizim şu anda Afrika'da olsun, Amerika'da olsun, kıta Avrupa'sında olsun çok farklı coğrafyalarda zaten kullanıcılarımız mevcut ve kullanıyorlar. Çünkü kullandığımız altyapılar zaten bütün dünyanın kullandığı altyapılar. Google Cloud'u kullanıyoruz, MongoDB'yi kullanıyoruz, Node nokta J S ile, e, uygulamalarımızı geliştirmiş durumda. Zaten standartları kullanıyoruz. O yüzden de Amerika'daki den başlayarak bütün dünyaya global olarak bu çözümü, e, sunuyor olmamız mümkün.
F D A onayı ihtiyacınız oluyor mu?
Medikal cihaz, e, olarak bunu pozisyonlayabiliriz. Ama medikal cihaz olarak pozisyonladığınızda bu Türkiye için de geçerli. S G K'dan işte destekler alınabilmesi veya Sağlık Bakanlığı tarafından kabul edilmesi çok büyük yükümlülükler altına giriyorsunuz.
Hı hı.
Halbuki sizin de gördüğünüz gibi toplumun yüzde ellisi de bu durum var ve aslında bir hastalık olarak da görülmüyor. Biz daha çok non-medikal alanda kalıp daha geniş bir kitleye, hani tanı almamış kitleye, stres altında olan, anksiyete, depresyon altında olan kitlelere de hitap edebilmek istiyoruz.
Hı hı.
O yüzden non-medikalde kalıp daha geniş kitlelere bunu yaygın bir şekilde pazarlamayı daha çok stratejik olarak benimsiyoruz.
Bu teknolojiyi üreten ekip ya da işte bu duruma getiren ekip nasıl oluştu? Nasıl bir ekibiniz var?
Evet, nasıl bir ekibimiz var? Ekibimiz ilk başta akademik bir ekipti. Profesörler vardı iki tane Sabancı Üniversitesi'nde. Benim danışmanlarım, doktorlarımız vardı, nöroloji uzmanlarımız vardı, yine profesörlerimiz. Ben de doktorayı aldıktan sonra o akademisyen kesime yaklaşmakla birlikte ekibimizi daha çok piyasaya göre çeşitlendirdik. Yani satış ve pazarlama, yazılım, destek faaliyetleri gibi noktalara daha çok önem vermeye başladık.
Hı hı.
Ve şu anda da dediğim gibi Amerika'da satış ve pazarlama konusunda C-level yöneticilerimiz ve partnerlerimiz var. Aslında yedi yıllık yolculukta bizim partner yapımızda ilk önce klinik çalışmalar, akademik bir görüntü sergilerken şimdi çok daha agresif, bütün dünyaya hitap edebilen bir yönetici kesimine kavuşmuş oldu.
Yatırımcılarla ilk defa ne zaman karşı karşıya geldiniz? Yani ilk ne zaman tanıştınız?
Vallahi yatırımcılarla iki bin on yedi yılında bu işi ilk defa TÜBİTAK bin beş yüz on ikide almaya çok yaklaşmışken, daha almamışken karşı karşıya geldik D C P ile ve görür görmez verdiler bize. D C P'den ilk yatırımımızı aldık. Sonra TÜBİTAK destekleriyle devam ettik. Sonra çok uzun sürdü bizim klinik çalışmalarımız. İnsan üstünde yapılan ilk klinik çalışmadır disleksili çocuklar üstünde Türkiye'de böyle bir nöroteknoloji çözümü. Doktorlarımız çok kıymet verdiler, desteklediler. Onların desteklerini hiç unutamam. Makaleler yazımına destek oldular. Çünkü onlar da burada bir boşluk olduğunun farkındaydılar, bir çözüm olmadığının. Ve ne kadar iyi bir çözüm ortaya çıkarabilirsek, o kadar, herkes yani elini taşın altına koydu demek lazım. Pazara hazır olduğumuzda da biz hemen hani bütün Türkiye'deki insanların buna koşarak geleceklerini düşünüyorduk. Ama o da gerçekleşmiyor. Çünkü insanlar aslında disleksinin ne olduğunu daha tam anlamış durumda değiller.
Belki de sorunun da farkında değillerdi.
Evet.
Kendilerinde olabilecek bir sorunun da farkında değillerdir. Yani çünkü insan doğası genellikle reddetme üzerine en başta kurulu olduğu için bir sorun arayışı olmadığı zaman da çözüm arayacak bir şey de ortaya çıkmıyor yani.
Evet. Aslında sorun var ama sorunun tam ne olduğunu koyamadığınız, çünkü bu çocuklar normal ve normal üstü zekaya sahipler. Hani çocuk zeki ama niye okuyamıyor dediğiniz, hani inşallah günün birinde öğrenir falan dediğiniz bir durum. Tembel de, diyerek yaftalanan bir durum, geçiştirilen ama sonuçta onun hayatını etkileyen, okul olsun, iş hayatı olsun, etkileyen bir durum.
E, ailelerin aslında bu farkındalık problemi var demek lazım.
Hı hı, hı hı.
Bu farkındalığı aşmamız gerektiğini fark ettik. Onun için de satış pazarlama faaliyetlerimizi de bu farkındalığın artırılması, daha çok bilgi verilmesi, bize, e, çok aileler ulaşıyor aslında.
Yatırım turlarında ne aşamadasınız?
Geçen sene Pera Yatırım Holding'den bir yatırım daha aldık.
Ne kadarlık bir değerleme oluşmuştu?
E, ne kadarlık bir değerli?
Sek-
sekiz onda iki milyon dolar üzerinden bir, e, yatırım aldık. Bu sene tekrar yatırım turundayız.
Hı hı.
Bir sene boyunca biz yeniden yapılanmamızı gerçekleştirdik. Türkiye piyasasında hızlı büyüyen bir noktaya ulaştık. Biz dört beş aydır yüz, aylık yüzde yirmi beş büyüme hızına ulaştık. Yani bunu da evet, aylık çok yüksek bir rakam.
Aylık.
E, yıl sonuna, yani bir yıl bu büyümeyi götürebilirsek yıllık yüzde bin büyümeden bahsediyoruz. Gerçekten, e, şu an için aldığımız yatırımın hakkını verdiğimizi düşünüyorum. Bir sonraki yatırım turunu da Amerika üzerinden bütün dünyaya yayılma, globalleşme, e, konusunda harcama yapacağız. Ama daha büyük yatırıma ihtiyacımız olduğunu fark ettim.
Ne kadarlık mesela bir yatırım ihtiyacınız var?
Minimum bir milyon altı yüz bin dolar, e, bir yatırım turu hedefliyoruz.
Peki bu girişimin doğal olarak başlangıç noktasında daha çok Ar-Ge ve akademik çalışma üzerine kurulu bir fon kullanımı söz konusuydu. Şimdi bu geldiğiniz aşama itibariyle artık Ar-Ge'nin payı düştü. Daha çok marketinge doğru mu dönüyor mesele? Şimdi bu alacağınız yatırım, beklediğiniz bu yatırım tutarının kullanım alanı da o mu olacak?
Evet.
Yani yayılımı sağlamak daha çok insanların karşısına çıkmak üzerine mi kullanacaksınız?
Evet, e, çok doğru söylüyorsunuz. Bizim artık yazılımımız oturdu. Bundan sonra aldığımız yatırımı daha çok globalleşme, satış ve pazarlama, yüzde yetmişinden fazlasını satış ve pazarlama faaliyetlerimize ayıracağız. E, bu globalleşme de büyük ölçüde B iki C, yani, e, son kullanıcıya satış olacak ve son kullanıcı için, e, bir pazarlama kampanyası geliştirilecek. Türkiye'de yine B iki B çalışmalarımız devam ediyor. E, franchising verme konusunda da hazırlıklarımız mevcut. Türkiye'de de hem B iki B hem B iki C olarak büyüyor olacağız.
Bir Türkiye'de B iki B hangi kurumlar daha çok? Yani nasıl, ne tür kurumlar ilgi gösteriyor?
Kendi yapılanmamızı kuruyoruz. Kadıköy'de bir merkezde Auto Train Brain, e, session bazında, yani aktivite bazında, otuz dakika kullanım bazında, e, bir merkezde faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı, hı hı.
Ankara'da yine bir partnerimiz var, brain signal nokta co.
Ee, Avrupa yakasında yakında bir partnerimiz daha olacak. Oralarda daha düşük gelir grupları için aktivite bazlı yarım saatlik kullanımlar şeklinde.
Yani cihaz cihaz sahipliğinden daha çok orada mevcut cihazlardan faydalanma şeklinde bir deneyim merkezi olacak yani.
Evet. Deneyim. Evet.
Auto Train Brain için nasıl bir şey hayal ediyorsunuz? Yani evet, yatırım turları, global pazara açıldınız ama nihai şeyiniz nedir, hayaliniz nedir Auto Train Brain için?
Nihai amacım gerçekten global bir firma olmak ve bu çözümü ihtiyacı olan herkese bütün dünyada ulaştırabilmek. Çünkü eminim ki hani çok acı çeken aileler var. Hani çocuklar için üzülen pek çok aile var bütün dünyada ve çözümsüzler. Dünya da bu krizlerden hani payını alarak, e, eminim ki daha iyi bir noktaya ulaşacak. Bu gıda krizleri, hava kirliliği veya ekonomik problemler daha inşallah düzelecek. Öyle bir pozitif bir gelecek hayal ediyoruz. Etmek zorundayız yaşadığımız için.
<laughs> Evet.
Hani ben bütün çocuklarımız için, bütün dünyadaki çocuklar için de daha iyi bir gelecek hayal ediyorum. Onlar için bunu yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yani nöroteknoloji bir şirketi olarak sosyal etkimizin çok yüksek olduğunu düşünüyorum.
Türkiye'de nöroteknoloji girişimlerinin e, girişimcilik ekosistemi içerisindeki ağırlığı ne durumda?
Emekleme aşamasında diye düşünüyorum. Son yıllarda birkaç uygulama, e, mobil app uygulaması disleksi için yine TÜBİTAK fonlarını almış durumda birkaç güzel girişimler var. Ama daha emekleme aşamasında, çünkü aslında toplumsal farkındalığın düşük olduğunu, bu konularda e, ki durumu anlamadığımızı düşünüyorum ama yapay zeka ile birlikte bunlar değişecek, gelişecek, kendilerini, çocuklarını daha iyi bir noktaya hızlı bir şekilde çekeceklerini düşünüyorum.
Yapay zeka demişken, yapay zeka sizin şeyiniz içerisinde bir yapay zekanın da bir rolü var anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Nasıl bir rol oynuyor yapay zeka?
İnsan beyninin o anki durumunu okuyarak hangi bölümüne nasıl bir uygulama gerçekleştireceğine otomatik anında karar veriyor. Karar alma mekanizması şeklinde düşünmek lazım. Gerekli görmediği durumlarda da nöro geri bildirimi kesiyor. Bu şekilde zaten yan etkisi sıfır oluyor ve etkililiği çok artıyor. sıfır nokta seksen sekize kadar yükseliyor. Yani hem insan beyni şu anda yapay zekayla biliyorsunuz rekabet içerisinde. Acaba hangimiz daha çok akıllıyız? Şimdi yapay zeka yavaş yavaş insan beynini geçmeye başladı. Ama en güzel tarafı da yapay zekanın insan beynini güçlendirmekte kullanılması ve onu daha en iyilemesi, optimize etmesi. Çünkü buna ihtiyacımız var hayatta kalabilmek için. Öyle değil mi? Yapay zekaya karşı bizim çocuklarımızın bir geleceği olsun, bir iş sahibi, aş sahibi olabilmeleri için Teknolojinin bütün imkanlarından kul-, e, yararlanıp onları kalkındırmaya uğraşmamız gerektiğini düşünüyorum.
Çok doğru.
Tabii bu, bu alan çok gelişecek ileride. Hani insan bedeni karbondan ya da protein, e, ve yağdan ve sudan, e, müteşekkil. Hani bunları daha iyi anlayabildiğimiz, bu interaction'ları, ilişkileri daha iyi çözebildiğimiz, yapay zeka sistemleriyle birlikte daha iyi anlayabildiğimiz ve daha iyi terapiler ortaya çıkarabildiğimiz bir gelecek tahayyül ediyorum aslında.
Çok teşekkür ederim bu keyifli sohbet ve katılımınız için.
Ben teşekkür ederim Barış Bey, sağ olun.
Bugün Seri-e'de konuğumuz Auto Train Brain kurucusu Günet Eroğlu'ydu. Bir sonraki programda başka bir konu ve konukla tekrar bir arada olmak üzere.